Selamünaleyküm. Herkese selamlar. İlaçlamayla alakalı bir iki bilgi vermek için video çekeyim dedim. Gelen geçen seneden, bu seneden değil, gelen şikayetler bu sene sezon başlamadan gene aynı şikayetler olmadan dedim bir video çekeyim. İnsanlara biraz daha doğru bilgi vermeye devam edelim. Şimdi bu sprey harici olan meştebedir, işte kovadır, bidondur vesaire böyle şeylerle ilaç yapıyorlar veya süngerle, bezle dökme yapıyorlar. Dökme ilaçlamalar hiçbiri etkili olmaz. Boşuna para vermeyin, para harcamayın. İlaçlamaları dökme yapmayın kesinlikle. Kireç, özellikle bu kirecin üstüne ilaç atıyorlar. Önce kireç atıyorlar ahırlara, ondan sonra ilaçlama yapıyorlar. Kesinlikle yanlış. Kireç attığınız kimyasalın etkisini bitirir. Boş su sıksanız daha iyi. Yani boşuna ilaçlama o şekilde de yapmayın. Yanlış. Bir yanlış da bu ilaçlama yapmadan önce ahırları ıslatıyorlar. Bol bol ıslatıyorlar. Onun üstüne ilaç atıyorlar. O da yanlış. Öyle bir uygulama yok. İlacı çözelttiğiniz zaman mesela kaç litre ediyor aldığınız X kişi kimden aldıysanız 100 litreye mi atın diyor, 200 litreye mi? Ancak o kadar da çözeltin. Onu bir daha ıslanmış yerin üstüne atıp daha da inceltmeyin. Bu sefer etkisi gidiyor ilaçların. Bir anlamı olmuyor yani. Boşu boşuna paranız gider. Bu hataları yapmayın. Bir de ilacı hazırladığınız zaman saat kaçta atacaksanız o saatte yapın, hemen ilaçlayın. Kimisi sabahtan hazırlıyor, akşam ilaç yapıyor. Bu da yanlış. İlaçlar dibe çöker. Dibe çöktüğü zaman da etkisi olmaz. Böyle hatalar yapmayın. Verdiğiniz para boşa gitmesin. Biraz daha böyle dikkat ederseniz ilaçlamalara, ilaçlama yaparken aldığınız yerlerden bir de doğru oranda ilaçlar koyun. Ben geçen bir ara daha yazmıştım. Gene söylüyorum. Sırt pompaları 15 veya 16 litre ise en az 100 gram ilaç koyun. Öyle 3 gram, 5 gram, 10 gram, 20 gram, 30 gram ilaçlarla bu bit, pire, keneyi, akrebi öldüremezsiniz. Bilginiz olsun. İlacı düzgün koyun. İyi karıştırın. Özellikle bit pirede gece ilaçlama yapın. Bu söylediğim hataları da yapmayın. Sizin için söylüyorum. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun.